Freddy, sen aklını kaybetmişsin. Sakin ol, sana yardım edeceğim.
Sen tam bir salaksın. Onların hepsi öldüler. Ölüler. Ya da o kadar çok korkak ki belki de onları kimse bulmasın diye saklanmış olabilirler. Ama eminim onlar öldüler.
Sen delisin.
Beni yalnız bırak. Canımı acıtıyorsun.
Bunlar çok kolaydı.
Oh yeah.
Bizimle yüzleşmiş olan insanların bence daha güçlü bir silahları vardır.
Plajda olması gereken katili yakalamalarına gerektiğini umuyorlardı. Yani bunu bilselerdi daha güçlü silahlar kullanabilirlerdi. Bu pek önemli değil. Roket atar atsalar bile biz asla yıkılmayız veya yok olmayız. Artık planımızın son aşamasına geldik. Şimdi artık yeni işler yapmalıyız ve ondan sonraki planıma geçeceğiz.
Bekle, yani bir sonraki kurban acaba e, bu yerde mi olacak?
Evet, tabii ki de burada olacak.
Bekle, şimdi şu anki e, kurbanımız yoksa bu yerde mi olacak?
Evet, tabii ki bir yerde olacak.
Fabrikayı işaretledim ve tüm ışınlayıcılar o fabrikaya gidiyor.
Bir fikriniz var mı o hapiste olan animatronikler hala hayatta olmasıyla ilgili? Yakında burada bir sürü polis olacak. Ölen polisler hiç yaşam görüntüsü vermiyor. Yani şimdiki planımıza geçelim. Polislerdeki tüm cinayetlerden Freddy sorumlu olduğu bir sahne ha- hazırlayacağız. Adam hadi ya, hadi Kaan'ı araba sizden daha hızlı hadi ya. Hadi bak hızlı ol, hadi hadi hızlı hızlı seri seri seri. Suçların tüm suçları onun üzerinde olacak. Bu tüm tüm fabrikayı herhangi bir şüphe duymadan devralmamızı sağlayacak.
Hareket edemiyorum. Bizim bedenimizi kilitlemişler.
Çünkü tüm insanların dikkatinde pizzacıdaki cinayetler olacak. Planın ta- tartışma sürecindeysek fabrikanın kontrolünü nasıl ele geçireceğiz?
Turbinin sabotajından sonra ışınlayıcıyı kısmen tamir ettim ve bir hafta yerine on iki saat gecikmesiyle nasıl ışınlayacağımızı buldum.
Atamız için daha çok şeyler öğrenmemiz lazım. Hadi gidelim. Polislerle iyi eğlenmeler benim sevgili arkadaşlarım. Seni parçalamalarını izlemek için daha uzun süre kaldım ama biliyorsun. Dünya benden gerçek acı için beni bekliyor. İyi eğlenceler.
Golden Freddy. Neredesin? Fabrika kasabadan ve pizzacıdan yaklaşık bir kilometre uzaklıkta.
Harika. Dışarıdan tanık olmayacak. Tüm binanın üzerine büyük görünmez bir bariyer yerleştirmek için pizzacıdaki cihazı kullanacağız. Hiç kimse kaçamayacak veya dış dünyayla ta tanıyamayacak. Animatronikler için pencereleri ve kapıları engelleyen bu cihaz olan mı? Evet.
Ve buradaki tüm çalışanları kovalayacağız. Herhangi biri öldürmeyecek. Artık çok geç. Ve bu çok önemli. Planın sonraki aşaması toptan öğrendiğim güçle çalışanların beynini yıkamak olacak. Normal bir fabrikada çalıştığını düşünecek. Ve aslında bizim kölemiz olacaklar. Daha hızlı bir ordu kurmak için de fabrikamızı geliştireceğiz. Ama bir bize da çözülmüş olay sayesinde. İnsanlar fabrikada bir sorun olduğunu fark etmesi uzun zaman alacak. Ve bunu fark edecekleri zaman her şey çok geç olacak. Haydi bakalım, dünyanın sonu şimdiden gelsin.